Şimdi dünyanın her yerinde, bütün platformlarda, sosyal medyada sürekli tavsiye veriyoruz değil mi? Öğüt veriyoruz. Ne yazık ki ben de onlardan biriyim. İşte sağlıklı beslenin, şunu yiyin, bunu yemeyin, farkındalık kazanın, yürüyün, koşun, spor yapın vesaire. Aslında terapide bunu yapmıyoruz. Öğüt vermemeye çalışıyoruz. Neden? Çünkü sorun insanların bilmemesi değil. Herkes ne yapması gerektiğini biliyor. En karmaşık psikolojik süreçlerde bile. Sorun yapamamak, aksiyona geçememek. Ve o yüzden biz terapide şunu yap, bunu yap demek yerine neden yapamıyorum sorusuna birlikte cevap vermeye çalışırız. Arkasında yatan psikolojik sebepleri, engellere ışık tutmaya çalışırız. Şimdi o yüzden bu videoda ben, bir saniye şunu şöyle koyayım. Bu videoda bu yapamıyorum sorusunun bir kısmına yaklaşacağım. Neden yapamıyorum? Neden bir şeye başlayamıyorum? Başlasam bile bitiremiyorum. Neden kalkışamıyorum? Neden böyle bir değişime hayatımda yaratamıyorum sorusunun sadece bir açısına bakacağım. Duygu taşıma kapasitesini anlatacağım. Bu neden yapamıyorumun yığınlarca cevabı var, yığınlarca sebebi var ama bence en önemli noktası bu. Duygu taşıyamama, duyguda kalamama, onu anlatacağım. Ve benim terapist olarak birçok terapist gibi danışanlarımın kazanmasını istediğim en büyük şey budur. Duygu taşıma kapasitesi. Aslında terapinin en büyük amacı da budur. Şimdi her süreç, diyet yapmak olabilir, spor yapmak olabilir, tez yazmak, kitap yazmak, yeni bir işe başlamak, yeni bir sanat projesi ya da boşanma süreci, ayrılma süreci ya da yeni bir ilişkiye başlama süreci. Aklınıza gelebilecek her türlü pratik ve psikolojik süreçler, projeler beraberinde çok karmaşık duygular getirir. Ve bütün bu duygular normaldir, insanidir. Genellikle endişe, kaygı, korku getirir. Sonunu görememe kaygısı. Hani süreçte kalalım deriz ya bazen. Sonuçtan korkma, başarısızlık, başarısızlığa uğrama kaygısı, rezil olma, yargılanma kaygısı, çaresizlik, yetersizlik ya da söz ettiğimiz şey bir boşanmaysa, ayrılma süreci ise birini incitme korkusu, yaptığımız hatadan dönememe kaygısı, hata yapma, yanlış yapma, çocuklarımızı üzme korkusu, geçmişin travmalarıyla ilgili korkular olabilir. Bütün bunların hepsi normal.
Bizim amacımız nedir terapide? Ya artık boşan zamanı geldi değil, değil mi? Böyle bunun bir anlamı yok. Kişi zaten çok net biliyor ne yapması gerektiğini, diyet yapması ya da ayrılması ya da spor yapması gerektiğini zaten biliyor. Biz orada ne yapıyoruz? O duyguları taşımasına yardım ediyoruz. O kasın güçlenmesine, o duyguyu taşıyacak kasın güçlenmesine yardım ediyoruz. Çünkü ne oluyor? Neden bazıları başlıyor ve bitiremiyor? O kadar ağır ki o yük. Ayrılmaktan örnek vereyim. O kadar taşınamaz bir yük gibi görünüyor ki o. Birini incitme ya da hata yapma korkusu. Kişi diyor ki ben bunu omzuma almaktansa erteleyeyim ya da hiç o işe girmeyeyim. Ya da yeni bir iş kurmak olabilir. Başarısızlığa uğrayacağım. Çok büyük kayıplar olacak. O korkuyu omzumda taşımaktansa hiç girmeyeyim. Çoğu insan bu yüzden risk almıyor. Bu duygu taşıma kapasitesinin çok yüksek olmadığı için. Ve biz taşınamıyormuş gibi görüneni taşınılabilir hale getiriyoruz. Getirmeye çalışıyoruz terapide. Şimdi rahmetli Doğan Cüceloğlu hocamızın bir videosunu izlemiştim ben bir zaman önce. Çok güzel bir örnek bence. Doktora tezini yazmaya çalışıyormuş. O kadar zor bir süreçmiş ki bu benim bildiğim de bir süreç. İşte İngilizce yüzlerce, binlerce sayfa okuması gerekirken 3 sayfa bile okuyamıyormuş. Neler getirmiş aklına? İntihara kadar gelmiş. Okuldan atılacağım korkusu, yetersizlik kaygısı, bitiremeyeceğim, mahalle, dedikodu, annem, babam, intihar mı etsem ne yapsam diye düşünüyormuş. Çok acıklı bir hikaye ama sonunda işte hikayenin acıklı tarafı var, orasına girmeyeceğim. İnşallah izleyin YouTube'dan ve sonunda demiş ki ben bunu yapabildiğim kadar yapayım. Elimden geldiği kadar. Bugün 3 sayfamı okuyorum. 3 sayfa okuyayım. Ne geliyorsa elimden ama bırakmayayım. Devam edeyim. İşte budur. Rahmetli hocamızın böyle adlandırmadığı o ama benim yorumum bu. Orada o çaresizlik, yetersizlik, sonunu görememe ya da sonucundan çok korkma duygusunu taşıyarak, eline alarak devam etmiş. Yani o taşıma kapasitesini bir zaman sonra, o yüzden işte bazen ayrılma sürecinde, boşanma sürecinde insanlar 6 ay bekler, 1 yıl bekler, yıllarca bekler. Çünkü o yük taşınılabilir hale gelmesi lazım. Herkesin bir zamanı vardır. En sonunda tamam benim sırtım bunu taşıyabilir diyor kişi ve bütün korkularını eline alıp o sürece giriyor. Her süreç için geçerlidir bu. O duyguları yok etmeye çalışmıyoruz. Bunlar çok normal duygular. O duyguları farkındalık çemberine alıyoruz ama ruminasyona dönüşmesine izin vermiyoruz. Ruminasyona dönüşse bile, vesveseye dönüşse bile o dönüşümlerin bizi geride tutmasına, o projeyi bırakmasına izin vermiyoruz. Yani evet çaresizim, evet yetersiz hissediyorum, evet başarısızlıktan korkuyorum ama bu başarısız olacağım anlamına gelmiyor. Ya da böyle bir olasılık varsa bile bu ruminasyonun beni durdurmasına izin vermiyorum. Taşıma kapasitesi dediğim budur. Ve dediğim gibi spordan örnek vereceğim. 3 kilo taşıyamayan birine bilinçli bir spor hocası kalkıp 20 kilo eline vermez. Birazcık zorlar ama 3 kilodan 4'e belki 5 kiloya zorlar. Yani birazcık o acı çekmek, o çaresizlik duygusu elbette ki bunu hissetmemiz gerekiyor ama yavaş yavaş hazır olduğumuz zaman ve hazır olduğumuz zaman cümlesini özellikle ayrılma ya da ilişki daha komplike psikolojik süreçler için kullanıyorum. Ama amaç bir diyet yapmaksa, amaç bir spor yapmaksa nedir burada duygu taşıma kapasitesi? Bunun içine ne oluyor? Sıkılmak, bunalmak, bunalıyoruz, her zaman eğlenmiyoruz. O duyguyu taşımak. Ve bazen işte haftada 4 günle başlarsanız belki çok taşıma kapasitesinin çok ötesine geçiyorsunuz. Belki bir günle 2 günle başlamanız lazım. Evet, yine sıkılacaksınız, yine bunalacaksınız ama yavaş yavaş o kapasite, o duyguyu taşıma kapasiteniz artacak. Pratik süreçlerle, psikolojik süreçler elbette biraz daha farklı ama en nihayetinde bütün süreçler duygu taşıma kapasitesiyle ilgilidir. 8 dakikaya varmışım. <laughs> Çok kısa yapacağım demiştim ama bir örnek daha vereceğim size. Çocuklarımızın taşıma kapasitesine, duyguyla baş etme kapasitesine nasıl ket vururuz? Onunla ilgili bir örnek vereceğim. Benim oğlum bazen işte Lego yapıyor, bir şeyi açmaya, kapatmaya çalışıyor. Kavanoz olabilir, bir oyuncakla ilgili. Şimdi onun ilk projesi bu.
Bana küçük gibi görünebilir ama onun için çok önemli. Benim için bu videoyu yapmak neyse, bir tez yazmak neyse onun için de o proje çok önemli. Orada o duyguyu taşımayı, o sonunu göremiyor, birazcık bunalıyor, birazcık sıkılıyor, sesler çıkarıyor. Bir an önce o işte oyuncağı yapmak istiyor, ulaşmak istiyor. Orada onun o kapasitesi artıyor o süreç içinde. Ben ne yapıyorum bazen? Cumburlop atlıyorum, ver oğlum ben açayım diyorum. Direkt o kapasiteye ket vuruyorum. O sürecin içine yardım etme, kurtarma amacıyla giriyorum ama aslında çok büyük bir yanlış yapıyorum. Bunu da bazen anlamak önemli. Geçmişte bizim bu süreçlerimizde ne oldu? Çok mu yalnız kaldık ya da çok mu kurtaranımız oldu? Ya da başarısızlık hissine uğrayacağız diyerek böyle sen yapma çekil oradan gibi bir ket vurmamı oldu. O ayrı bir video konusu, ona girmeyeceğim ama aklınıza gelirse düşünün diye onu da anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.